Yukarıdaki tabloda bazı x değerlerine göre f, g ve f'in türevi, g'nin türevi değerleri verilmiş. Buna göre verilen işlemin sonucu kaçtır diye soruyor bize. Şimdi ilk önce f çarpı g'nin türevinde 1'e bakalım. Yani o da birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi olarak bulunur. Artı f bileşke g'nin türevinde 2 demiş. O da nedir? G'nin türevinde 2 çarpı f'in türevinde g2'dir arkadaşlar. Şimdi bu işlemin sonucunu bulmamız lazım. Hemen bakalım. F'in türevinde 1 net olarak tanımlanmış bize. Dikkat ederseniz eksi 2 olarak. G1 ne olarak tanımlanmış? Bakarsanız eksi 1 olarak tanımlanmış. Bunlar çarpılacak. Artı F1 3 olarak G'nin türevi 1 2 olarak tanımlanmış. Devam edelim. G'nin türevinde 2 4 olarak. G2 3 ise biz F'in türevinde 3'e bakacağız. O da 3 olarak tanımlanmış. O halde bu işlemleri yaparsak 2, 6, 12 hepsini topladığımızda cevabın 20 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.